Deniz'den herkese merhaba arkadaşlar. Deniz'de Servergazi'de bir daire çekmeye geldim. Bu dairede havuz var. Evet, yanlış duymadınız. Bu dairede havuz var. Hemen önce size havuzu göstereceğim. Şöyle ışıklı bir havuzumuz. Öndeki manzaranız. beş artı iki olduğu için videoya bu süreye sığdırabilir miyim bilmiyorum. Burası kızartma mutfağı. Burası normal mutfak. Şurada buzdolabı için bir bölüm var. Buralar elektrikli dolaplar. Şöyle açılıyor. Hemen diğer odalara da geçiyorum. Salon. Salonda çift taraflı şömine var. Burası tuvaleti. Burası banyosu. Banyoda sauna var. Selam tekrar. Burada bir küvetimiz var. Koridorumuz. Birinci çocuk odamız. İkinci çocuk odamız burası. Burada bir balkonumuz daha var. Hemen bu balkonun arka manzarasını göstermek istiyorum size. Şöyle bir şelalemiz var. Halı saha ve burada da çocuk parkı olan bir site. Hemen geçelim diğer yatak odasına. Pardon, burada bir çocuk odamız daha var. Şöyle. Selam. Şöyle. Buradan da yatak odası. Yatak odasının mobilyaları dahil. Manzaramız. Burada kadınların en çok sevdiği bölüm giyinme bölümü. Giyinme odası şöyle çift taraflı komple dolap. Bunlar e, daireye dahil. Burası örnek daire. Şöyle görüşmek üzere herkese.